Evet arkadaşlar, bugün on abone sürprizimiz Stumble Guys oyunu. Evet, bu oyun bir mobil oyun. İsterseniz Google Play'den indirebilirsiniz. Evet. Şimdi bu oyunu deneyeceğiz. Bakalım nasılmış. Şimdi buradan etkinlikler diye bir şey var. Neymiş bunlar? E bu aynı Brawl Stars ya. Ne ne var? Stumble at Sea. Ya bu güzel ya. Saklambaçmış. Hadi oynayak. on altıda on altı. Hadi. Hadi oynayalım amonyak. Ne, ne dedim ama? Ne, neyse hadi. Yanlışlıkla ağzımdan çıktı. Tamam hadi. Şimdi saklambaç oynuyoruz. Ebe kim oğlum? He, benmişim ebe. Rakipleri mi yakalayacağız? Heh, dur. Şimdi rakipler saklanıyor herhalde. Biz onları bulmaya çalışacağız. Gelin lan. Bak vallahi bomba atarım. Dur. Gel lan buraya. Gel. Buldum seni. Ha. Ha. Gel lan. Hadi. Dur dur şu. Bak şu kesin sahte. Oğlum dur gel lan, hareket ediyorum gördük. Evet. Bir kişiyi bulduk. Dur. Sen misin? Yok bu değilmiş. Dur. Dur bir dakika. Bence şurada birileri var. Oğlum gel lan buraya. Oh tamam da bunu yakaladık. Vallahi gözümün önündeymiş. Heh, bunu da bulduk. İyi. İyi gidiyoruz. Kaç kişi kalmış? Dört kişi olmuş. Şuradasın lan. Yak bir de şey yapıyorsun ya. Buraya çıkma oğlum. Seni yakalayacağım ilk önce. Oğlum hepiniz mi geliyorsunuz? Gel lan buraya. Oğlum kaçma. Kaçma gel. Gel buraya kaçma. Kaçma. Kaçma bak. Hah, sonunda bir tane daha buldum. Oh sonunda.
Üç kişi kalmış zamanımız. Evet. Evet, tam zamanımız bitti. Kaybettik herhalde. Evet, eğlendik. Neyse. Ama ben bu oyunu sevdim ya. Ben bir kere saklanmak istiyorum. Ama saklananlar kazanmış ya. Üf. Ben kazanacaktım. Heh, neyse. E şu geçiyor. E geçsene. Ne bekliyorsun? Videomuz e, bilmem ne bilmem ne. Neyse hadi. Evet. Hangisi gelecek? Hadi artık bir tanesi gelsin. Ha, şu. Şu, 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 şu. Bu geldi sonunda. İstanbul Seek. Sakın yakalanma. Evet. Ya. Ben yine mi? Ha, ben olmamışım. Dur ben şuraya saklanacağım kanka. Yok. Aa, çekilişti. Evet. Sessiz olun. Sessiz olun, tamam mı? Sessiz olun, sessiz olun. Beş tane saklanan var zaten. Bir tanesi de benim. Hadi hareket edeceğim sadece. Çünkü orada biri var. Tam orada. Hala beş kişi var. Hiç kimse yok edememiş bunlar. Oğlum kaç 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 kaç. Hadi şuraya. Şuraya saklan, şuraya saklan. Oh, böyle oldu. Bence burası çok güzel bir yer. Neyse biz sessiz olalım. Evet. Dur hatta oyunun seslerini kapatayım. Dur şöyle daha iyi sesim geliyor. Evet. Hadi. Oğlum. Oğlum. Geliyorlar mı? Dur gelmiyorlar. Gelmiyor. Oğlum oradaymış.
Evet, şurada duruyorum. Oo, üç kişi kalmış ya. Ama kazandık, kazandık. Evet, kazandım, kazandım. Tur sona erdi. Yeah, yakalanmadık. Ben kazandım. Saklananlar kazandı. Saklananlar kazandı. Ye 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 ye. Evet. Ama şimdi oyun daha zorlaşıyor. İnşallah yine saklanan çıkarım. Çünkü öyle e, diğerlerinin bulması daha zor oluyor. Ama bitmiş mi bu oyun? He, bitmiş. Hı. He, ama bunu döndürebiliyormuşuz ya. İnşallah kostüm gelir. Ya da karakter miydi neydi o? Hadi ücretsiz çeviriyoruz şu anda. E, bekleniyor. Bekleniyor. Ne? Hata oluştu. Ne hatası? Hadi. Heh, tamam. Hadi lütfen. Hadi, hadi karakter. Uh. Jeton. Ya ama böyle olmaz ya. Üf üf, neyse. Ee, şimdi ama sıradan görünüm varmış. Şunu elli beş elmasa satın alabiliyor muyuz? Miktar. Oo, bu güzel. Evet. Hı, yok ya elli beş. Mecbur. Bu çok fazla olur. O yüzden elli beş almalıyız. Evet, şimdi çarkımızı döndürüyor. Döndürdük. Ve sıradan geldi. Gold Digger. Güzelmiş ama ha. Neyse. Şimdi bu kostüme bakalım. Bir videomuz kaç dakika olmuş? sekiz. İyi, o zaman bu kostüme bakıp sonra videoyu bitireceğim. Neymiş bu kostüm? Hı. Gold Digger. Güzelmiş ya. Baksana dedemiz. Neyse, bu video bu kadar. Like atın, abone olun, yorum yazın. Başka bir şey istemiyorum. O zaman bay bay.